Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videomuzun karşınızdayım. Bugün Minecraft sıfır bir on dört sıfırı çek e, tanıtım yapacağız arkadaşlar. Bu geldi. Bu nedir? Kova. Bunun altına eğer bir chest koyarsak, yanlış aldım. Chest koyarsak arkadaşlar, buna ne atarsak bunu içine dolduracaktır arkadaşlar. Bakın şimdiki. Arkadaşlar atamadım ben orada. Bakın arkadaşlar, bunu içine dolduruyor. O da tabii ki bu chest'e veriyor. Çünkü chest tam altında olduğu için chest'e veriyor. Ve ikinci şeyimize geçelim arkadaşlar. Ee, vagonun içinde kova, işte şey e, şundan adı nedir onun. Ondan sonra bu, sonra kovanın içinde T N T ve chest ve cadı eklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cadı bu. Ve yine kum şu. Kum. Bu vardı eskiden. Ama bu bu da var. Ondan sonra bu eklendi. Yok, bu yoktu. Bu vardı. Bu eklendi, bu eklendi, bu eklendi. Ondan sonra bu eklendi arkadaşlar. Bunun içine istediğinizi koyup çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kova eklendi. Bunun içine su koyup renklendirebiliyorsunuz.
Ve onlar
Dispenser ve dropper eklendi. Dropper. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, biri fırlatıyor, diğeri ise veriyor. Böyle şey eklendi. Su eleyicisi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birazcık yavaşlatıyor. Ama birazcık, bakın arkadaşlar. Yavaşlatıyor. Bu ise dispenser yenileyicisi. Buraya bunu koyarsak, bir de bunu açarsak, bunu kızıltaş yolu çekersek buraya ım, kızıltaş gitmiyor diyelim arkadaşlar. Çok uzun olsun. Buraya kızıltaş gelemiyor. Tamam arkadaşlar, neden? Bakın arkadaşlar, buraya gelemiyor diyor. Buraya işte buradan bulabileceğimiz şu. Dispenser yenileyicisi. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu yakıyoruz ve devam ediyor arkadaşlar. Ondan sonra diğerine geçelim arkadaşlar. Daha bölümden çık ve diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Çık. Ve diğerine geçiyoruz. Bunun için Survivor'da olmamız gerekiyor. Açıyoruz bu bölümü arkadaşlar. Giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi harita. Bunları alıyoruz. Fark etmez. altı veya dokuz tanesi yeterlidir. Bakın arkadaşlar, bir, iki ve üç yapınca bu harita geliyor. Buna bastığınız zaman size bunu veriyor. Şu Creator map'a basarsanız bakın arkadaşlar, buradayız şu an. Gördüğünüz gibi biz buradayız. Ve bizi gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biz nereye gidersek oraya gidecektir arkadaşlar. Ve bu eklendi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kadar. Bitti.